Yeni adımız ve yapımız Türk Devletleri Teşkilatı'yla bundan sonra daha hızlı, özellikle ısrarla kök salacak, büyüyecek, gelişecek ve serpileceğiz. Kimse Türk Devletleri Teşkilatı'ndan rahatsız olmamalı. Tam tersine kadim tarihi ve insani ilişkiler üzerinde yükselen bu hasbi yapının bir parçası olmaya çalışmalıdır. Medeniyetimizin ve kültürümüzün tabii yol haritasına uygun şekilde teşkilat üyesi ülkeler olarak her alanda ilişkilerimizi geliştirmeyi sürdüreceğiz. Türk Konseyi olarak Afrika'ya 2,5 milyon doz aşı bağışlayacağız. Bunun 2 milyonunu Türkiye olarak biz bağışlayacağız ve diğer ülkelerde kalan 500 bin aşıyı inşallah buraya dahil etmiş olacaklar. Zaten Turkovac inşallah yıl sonuna yetişmesi halinde sorunumuz yok ve biz Turkovac'tan uluslararası merkeze ayrıca aşı gönderme noktasında gayretli olacağız.